Fener Samsunspor maç sonu.
Moraller bozuk.
Fulya hocanız yorumluyor. Of, morali çok bozuk ama hadi anlat bakalım.
Aynen, moralim bozuk. Ee, zaten maç başlamadan önce Eder, Ederson'un e, sakatlandığını öğrendim. Tarık'ın kalede olduğunu öğrenince <laughs> moralim bozuldu tabii ki. Ama Tarık da çok iyi. Maçın en iyi oynayanlarından bir tanesi Tarık da, bir de Skriniar. Onun haricinde ben oynayan kimse görmedim.
Sadece bizim sağ- kalede oynandığı için Tarık en iyi oyuncuydu.
Evet. Kesinlikle. Ya Fenerbahçe eline geçen hiç, hiçbir fırsatı değerlendiremiyor. Geçen sezon olduğu gibi <laughs> benim aldığım diyorlar. Ee, Beşiktaş'la Galatasaray berabere kaldı.
Maalesef öyle.
Fenerbahçe için şampiyonluk yarışında yer almak isteyen bir takım için en büyük fırsattı bu.
Bir takım için.
Ve bu fırsatı elinin tersiyle tepti diyebiliriz. Szymański'nin, Fred'in bu takımda neden hala forma bulduğunu gerçekten anlamıyorum. Anlayamıyorum. Tedesco neyi düşünerek bu ilk on birle çıktı onu da anlayamıyorum. Ee, anlamadım yani. Niye Nice, ma- Nice maçındaki ilk on birle çıkmayı tercih etmedi de bu ilk on birle çıktı?
Bir şey denedim.
Ne?
Bir şey de ben oradan spoiler bir şey veriyorum.
Ya hayır. Szymański, Szymański kötü oynuyor ya. Bunu kabul edelim artık. Fred de kötü oynuyor. Kabul edelim. Ee, Archie Brown da gitgide kötüleşiyor. Adamın performansı düşüyor, düşüyor ya. Koşuyor koşmasına da isabetli bir pası yok. Doğru dürüst pas veremiyor ya.
Yani hiçbir şey olmuyor. Ona da pas gelmiyor öyle ama.
Ya ayağına gelen topu da hiç ediyor yani. Pas veremiyor.
Ha evet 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 evet.
E Fenerbahçe bir tane isabetli şutu var El Nesri'ye gelen.
Yani
El Nesri de onu yok etti arada. Ben El Nesri'yi hiç... İki...
ya bu maçta hiç kimse doğru düzgün oynamadı yani. Hiçbir şey yapmadı.
Evet, çok ruhsuzdular.
Hani maçta performans sergileyen bir oyuncu var mı diye sorsam Fenerbahçe'de.
Skriniar. Skriniar savunma yani şey yaptı.
Tamam. Bir de Tarık yani ikinci bir türlü kabullenemedi şu kaleciyi.
Savunma yaptı, evet. Tarık. Ha, kaleci.
Tarık çok iyi oynadın. Ee, ikinci yarıdaki on bir daha iyi iş yaptı gibi birkaç pozisyon buldu.
Yani İrfan Can Kahveci ve Oğuz e, oyuna girdikten sonra İsmail bir de oyuna girdikten sonra oyun hareketlendi.
İsmail. Ha.
Ama Oğuz'dan da beklediğim performansı göremiyorum. Geçen sene Oğuz daha iyiydi. E, bu sene Oğuz'da da bir tutukluk var. İrfan Can'ı neden bütün antrenörler ilk on birde e, oynatmıyor anlamış değilim, bilmiyorum. Anlıyorum, ellerinde Alvarez gibi bir oyuncu var. E, ona şans vermek istiyorlar.
Sadece Alvarez de değil.
Çok sıkıcı bir maçtı.
Evet.
Üf. <laughs> Ay beni baydı baydı. Bu maç beni baydı. Çok sıkıcıydı. Fener hiçbir şey yapamadı.
Adamın adını unuttum ya.
Samsun gayet de oynadı yani. Yine de yani Fener'den istatistiksel veride Fener daha iyi gibi gözüküyor ama vallahi hiç daha iyi falan değil ya.
Ha, Asensio. Asensio ile Alvarez gibi elinde futbolcular var. Okey, onları oynatmak istiyor. İrfan Can Kahveci ilk on birde ne Mourinho tercih ediyordu ne de Tedesco tercih ediyor.
Maçın özeti.
Ben anlamış değilim nedenini. Yani Mert, Mert Müldür'e daha çok şans verilebilir. Nene'yi neden ilk on birde başlatmadı? Ben gerçekten onu da anlamadım. Adamlar da düşüyor bu şekilde sanki ya da ben mi öyle hissediyorum bilemiyorum. Sinirliyim ya. Fenerbahçe'ye müthiş sinirliyim. Müthiş sinirliyim. Yani evet.
Elinizdeki fırsatı değerlendiremediniz ya.
Evet.
Adamlar dün berabere kaldı.
Elinizin tersiyle
Ne oldu? Ne işe yaradı?
hiçbir şey yaramadı.
Hiçbir şey yaramadı ya.
Yani şurada lig başladı sekiz hafta mı ne oldu?
sekiz hafta.
Aynen sekiz hafta. Ee, Fenerbahçe üç defa beraberle, berabere kaldı. Ee, bütün büyük, yani büyük derken kalburüstü takımların hiçbirinden puan alamadı. Göztepe'den puan alamadı. Samsun'dan puan alamadı. Bir Trabzonspor'dan puan aldı. Şu anda ligde dördüncü sırada.
<laughs> Rezalet.
Göztepe bizim üstümüzde. Yani ben anlamıyorum. Alanya ile bile berabere kaldı adamlar ya.
E burada ay bir şampiyon nasıl olacak ki?
Kasımpaşa'dan alamadı.
Olamaz ki bu şekilde.
Olamaz. Yazık.
Yazık oldu. Bir sene daha çöp diyebilir miyiz Fulya Hanım?
Valla ne diye, ne deriz bilmiyorum ama yazık. Bu takıma, bu oyunculara yani yazık. Oyuncular yani antrenörde mi sıkıntı? Yani ilk on, ilk yarı o on birle çıktığı için hani bir soru işareti. Ama oyuncularda da var sıkıntı ya. Ne yap? Nereden tutsam elimde kalıyor takım.
Ay ne prim mirim hiçbir işe yaramıyor herhalde bu takımda.
Benim bugün başım ağrıdı Fenerbahçe yüzünden. Bütün moralim aynen gerçekten başıma ağrılar girdi.
Ağırlar <laughs> Fenerbahçe bugün şu moddaydı. Uyuyan adam. Uyuyan adamdan nefret.
Evet.
Kalk git be adam. Kalk git.
Çok modum da düştü.
Yemin ederim öyleydi. <laughs>
Aşırı yani.
Aman sıkıcıydı.
Ben de uyumak istiyorum.
Evet.
Ağırlık çöktü üzerime ya Fenerbahçe yüzünden.
Ya niyet ettik Fener'in daha iyi oynayacağı maçlara diyelim o zaman.
Abi ya saçınızı mı sarıya boyatıyorsunuz? Ne yap? Ha bu arada sarı demişken hakemden de bahsetmek istiyorum.
Bir şey yapsınlar. Balyaj malyaj.
Halil Umut Meler'den.
Ha. Ya bu adam ben niye emekli oldu diye biliyorum.
Abi senin garezin nedir bize? Senin alıp veremediğin nedir? Bu hakemlerin bu Fener'le derdi ne? Samsunlular resmen Böyle ite kaka ite kaka oyun oynadılar.
Aa. Hiçbirine de kart çıkmadı galiba.
Çıkmadı ama bizim futbolcu birinin yanına yaklaşsın, eli cebinde koştura koştura onun yanına gitti ya.
Evet, sarısı hazır gitti.
Daha adamlar düşmeden sarıyı hazırladı ya.
Evet.
Derdiniz ne sizin?
Sarı, sarısı hazır gitti gerçekten.
Şimdi diyecekler ki yok e, gol goldü, penaltıyı vermedi. Gol offside'dı, penaltı da penaltı değil.
Ha, bir de onları değerlendir, evet.
Penaltı penaltı değildi.
Penaltı pozisyonunu unuttum ben, nasıldı?
Skriniar'ın omzuna, Skriniar önündeki adama attı topu.
Ha, omzuna değdi.
Oradan çarptı, omzuna geldi. Omzundan yani şöyle yaptı.
Biraz kayar gibi gitti, evet.
Aşağı doğru düştü, evet.
Eline değmedi.
El değil yani o.
El yok. Ee, ama offside'ı ben net bir anlayamadığım için.
Ama Osimhen'e Osimhen'inki kırmızı kart.
O net canım.
Offside'da offside'dı. Ceza sahası içinde Fenerbahçeli futbolcu yoktu. Kalecinin yanında iki tane Samsunsporlu futbolcu vardı. Fenerbahçeliler daha gerideydi.
Hmm.
Galiba köşeden köşe vuruşundan çıktı o. Köşe vuruşunu vururken de öyleydi herhalde. Gitti VAR'a izledi. Yok dedi penaltı. Kardeşim ne diyeyim şimdi ben. Neyse ya, ben çok sinirliyim.
Offside'a da yok dedi. Öyle arkadaşlar.
<laughs> Şu an yüzde doksan östrojen salgılamıyorum.
Hoca çok sinirli.
<laughs> Sinirimden.
<laughs> Uyuyacak artık. Başı ağrıyor.
Evet. Gerçekten başım ağrıdı ya.
Başına ağrısı girdi. Başına ağrı girdi. Fener adamı delirtir.
Yazıklar olsun.
Fener adamı delirtir mi?
Vallahi yazıklar olsun.
Fener adamı hasta eder.
Ru- ruhumu emdi Fener benim.
Emdi emdi. Emcikledi. <laughs> Ay! İşte böyle.
Döktüm dökmedim değil mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.